Seni nedensiz sevdim. Benim kadar kimse sevemez derdim. Bir gülüşünü, sıcacık bakışını, yüreğime dokunuşunu sevdim. Ben seni kocaman bir yürekle hiç kimseyi sevmediğim kadar sevdim. Sen varsan ben de vardım. Seninle soluyor, nefes alıyordum. Seni sevdim ben. Yanarak, yıkılarak. Çok sevdim yar. Çok sevdim. Bir sen varsın, dilimden kalemime, mısra mısra hecelerime yazdığım. Her satır, her dizede sen varsın. Sen kokuyor mısralarım. Yaşama sevincim, tek çarem. Tebessüm ederken bile yüreğimde duyduğum heyecanım. Ben seni çok sevdim yar. Yanarak, yıkılarak sevdim. Öyle bir sevda ki içimdeki, durduramıyorum içimdeki feryadımı. Nasıl inandım, nasıl sevdim, sana böylesine yandım. Bu kadar mı acır insanın canı? Sensizlik benim canımı acıtan, haber alamamak, dokunamamak sana, teninin kokusunu içime çekememek. Canım öyle yanıyor ki yokluğunla. Bilemezsin. Yoksun ya, gittin ya benden. Yüreğim ateşlerle dağlayıp, gönlüm virane şimdi. Söylenecek sözüm de kalmadı. Sıralandı boğazıma, düğümlendi. Sensizim, sensiz akşamlarda. Senin hasretinle, özleminle, gün gün erimekteyim sensizliğe.
Ben seni çok sevdim. Yanarak, yıkılarak.